Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir gün yirmi dört Kasım'da yaptım, yapmış olduğumuz çekilişin sonuçlarını açıklayacağız. <clears throat> Evet. Öncelikle arkadaşlar, bu çekilişi canlı yayında olarak Instagram'dan açıkladım. Bilginiz olsun. Canlı yayınıma giren zaten biliyor. Ee, izleyen kişi de zaten bana ulaştı. Onun için arkadaşlar istek, e, bir dahaki çekilişimizi yapabilirsem bin aboneye geçersek YouTube'da canlı yayında yapacağım. Geçemezsek yine Instagram'da aynı şekilde canlı yayın yapmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. Canlı yayınımı açıkladım. Kazanan kişi de belli oldu arkadaşlar. Hatta bana bir saat önce de mesaj attı. Ee, kendisine ilettik çekilişimizi. Şöyle arkadaşlar. Atacan Türk arkadaşlar. Şu tuhaf insan YouTube'daki adı. Konuşmalarımız burada. Size gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nerede oturuyorsun dediğimde Samsun'da oturuyorum dedi. Ee, biz de il dışına muhabbet kuşu yollamadığımız için, sadece il içine verdiğimiz için ona I B A N istedik ve yüz T L hediye çeki verdik. Kendisi yer mi, harcar mı, yoksa muhabbet kuş mu alır? Orasını biz bilmiyoruz artık. Evet arkadaşlar. Şöyle inelim yavaştan. Yalan yok. Hatta istedim. Gerçekten hesap ona ait olduğunu doğrulamasını istedim. Ve hesabın adını attı. Şöyle. Görüyorsunuz. I B A N'ı attı. Tabii siz I B A N'ı görmeyeceksiniz. Oraya gizleriz. Tamam kardeşim, ben ona demişim otuz dakika için ulaştı falan filan. Zaten ulaşınca o da bana hemen mesaj atacaktı. İş Bankasıymış. Ben sordum hangi banka falan diye. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, arkadaşlar bu çekilişimiz böyleydi. Bir dahaki çekilişimizi YouTube'dan canlı yayından yapmaya çalışacağız ama abone sayımız önemli. Şu anda yüz yirmi bir abonemiz var. Siz bu videoyu attığınızda belki daha fazla da olabilir. Daha az da olabilir. Düşebilir, çıkabilir. Onun için arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bundan iki hafta sonra büyük ihtimal bir çekiliş daha olacak. Ee, katılmayı herkesten beklerim. Ee, onun için arkadaşlar aboneye önem veriyorum. Bilginiz olsun.